Hepinize merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Meteorolojiden haber var arkadaşlar. 19 il için kuvvetli kar yağışı uyarısı yapıldı. Bu iller arasında Adıyaman, Bingöl, Bolu, Elazığ, Maraş, Kastamonu, Sinop, Tunceli, Karabük, Osmaniye, Diyarbakır, Antep, Hatay, Malatya, Şanlıurfa, Zonguldak, Bartın, Kilis, Düzce yer aldı. Vatandaşlar özellikle kuvvetli rüzgarla birlikte tipi, buzlanma, don olayı ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı özellikle uyarıldı. Haberiniz olsun, önümüzdeki günler bu iller için kuvvetli kar yağışı uyarısı yapıldı. Bu illerde yaşayan çocuklara da müjdemiz olsun. Vatandaşlara yani müjde olmayabilir. Özellikle orada yaşayan evsiz insanlara kötü bir haber tabii ki bu. Bunun yanında sokak hayvanlarımızı da lütfen unutmayalım. Onlar için en azından elimizden ne geliyorsa, kapımızın önünde bir ekmek bırakmak dahi olsa yapabiliriz. Umarız güzel bir kış geçirmemiz. Yani umarız güzel bir kış geçiririz.